Ana, benim babamın resminin ne işi var senin bilgisayarında?
Ne alakası var ya?
E bu benim babam ya.
Değil o senin baban, Cro-Magnon'u. İlk insan gibi bir şey.
Tamam, benim babam da kroydu.
Saçmalama.
Vallahi babam ya da çok benziyor. Amcam da olabilir.
Tamam. Bak şimdi. Bana bak. Kitap almaya gideceğim ben, tamam mı?
He.
Burada dur.
He tamam.
Hiçbir hareket etme.
He tamam.
Tamam. Bunları da göz kulak ol.
Ben bilgisayarına mukayyet olurum. Gözüm gibi bakarım, merak etme. Sigara verme.
Günaydın. Saat 7:45. 7:30 gibi uyandım. 15 dakika falan anca kendimize gelebildik. Hızlıca kahvaltı hazırlayıp antrenmana gideceğim. İşten önce sabah antrenmanı. Dünden kalan pilav ve 2 yumurta. Az bir şey zeytinyağı, birazcık da su. Buralar böyle tıkır tıkır olmuş. Kurumuş biraz. Suyu o yüzden attım. Toz biber, karabiber ve tuz. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Videoda tek konuştuğum kısım bura olur sanırım. Ben bu yumurtalı pilav meselesini bayağı seviyorum. Bir de dün hazırladığım için pilavı hazırdı yani. Bir de pilav... Dün gece hazırlamıştım pilavı. Sabah kalkıp üstüne yumurta kırıp yiyebiliyorum. Hızlı oluyor spora gideceğim günlerde. Bunu hızlıca yiyeyim. Şimdi ben bunu hızlıca yiyeyim. Hızlıca çantamızı hazırlayalım. Eğer arabayla abim işe gitmeyecekse arabayla gidelim. Yoksa da otobüsle gideriz. Tam öğrencilerin okul saati. İnanılmaz kalabalık şu an dışarısı. Bizim burada da bayağı bir okul var. 3 tane lise var. Çok sıcak ya. Çantamda ne var? Öncelikle çantam var.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bir tane havlu. Bugün yüzeceğiz. Onun için bana da lazım. Terlik. Spor için yedek tişört. Bunu canım istedi. Strap. Bir çift wrist. Yedek don. Şöyle bir düzenleyelim.
Türkiye'de ortalama 20 milyon insan spor yapıyor. Bunun 15 milyonunun erkek olduğunu varsayıyorum. Adım gibi eminim ki bu 15 milyon erkekten belki sadece 5000 tanesi falan şu hareketi yapıyordur. Arkadaşlar şaka bir yana iç bacak kasları gerçekten yani vücudunuz için hayati önem taşıyan bir kas grubu. Tıpta bu kaslara adüktör deniyor. Bu kasları günlük yaşamınızda yaptığınız hemen hemen her harekette kullanıyorsunuz. Yürümektir, koşmaktır, zıplamaktır, oturup kalkmaktır. Ya bunlar sadece birkaç tanesi. Bu adüktör kasları vücudunuzun dengede durmasını sağlayan yani en önemli kas gruplarından bir tanesi. Ayrıca şöyle bir şey de var. Kas grubunun vücuttaki en güçlü kaslardan biri olduğu da söyleniyor. Bu şey yani tam olarak kesinleşmiş bir şey değil. Çünkü tıpta da bunu kesin olarak söyleyemiyorlar. Çünkü en güçlü kas gibi bir iddiayı kanıtlamak için her bir kas grubunu izole edip çalıştırmak vesaire falan öyle ölçmek gerekiyor. Ki bu neredeyse imkansız gibi bir şey. İmkansız olmasa adamlar bu zamana kadar ölçerdi herhalde, bunu yapabilirlerdi. Ama en güçlü olduğu iddia edilen kas grupları arasında sıralama genelde hani şöyle. Birinci sırada kalçanız, ikinci sırada adüktörler, üçüncü sırada da bu çene kasları var. Masseter kaslarıydı sanırım. Ama yani düşündüğünüz zaman şu üç görüntüye bir bakın. Yani belli olmuyor mu? Neyse toparlıyorum.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
<laughs> Bu kas grubunu hem de bacak antrenmanlarını genel olarak atlamayın. Bunu ihmal etmemeniz gerekiyor. Çok iyi bir üst vücudunuz olsa bile düzgünce yürüyemedikten sonra, bazı temel hareketleri yerine getiremedikten sonra hani alt vücudunuz çalışmak zorunda. Buna mecbursunuz. Dediğim gibi çok iyi bir üst vücudunuz olur ama sokakta yürüyemezsiniz yani belinizin ağrısından, bacağının ağrısından. Hiçbir işe yaramaz.
Saat 12.37. 2 saat sonra yani antrenmanı yaptım. 2 saat oldu. Daha yeni bir tane protein shake içebiliyorum. Bu bayağı iyi bir aroma yani. İnanılmaz iyi bir aroma. Protein tozlarının şahı. Bu hangi aroma diye soracak olursanız sütlaç. Gerçekten çok iyi bir sütlaç tadında. Tarçın varsa eğer evde tarçın da atın üstüne, güzel oluyor. Olur yani muhtemelen. Oluyor demeyeyim. Az önce ben baktım yoktu evde tarçın. Varsa mutlaka tarçınlı deneyin. Bayağı güzel olur. Gerçekten tam sütlaç yiyor gibi olur. Biraz acele acele çıktım. İşe yetişemeyeceğim diye. Ama yetiştik. Görüşmelerimi bitirdim. 2 saat geçti üstünden antrenmandan çıkalı. Daha yeni fırsat bulabildim şunu içmeye. Henüz bir şey yemeyeceğim. 2-2,5 saat bir çalışırım. Ondan sonra ikinci öğünü yiyeceğim. Sabah zaten biliyorsunuz yine pilav yedik. Ölüp bitmiyorum ama antrenman yapmış yorgunluğu da var. Sabah antrenman yapmak da güzel oluyor gerçekten. Gün içinde tamamen diğer işlerinize odaklanabiliyorsunuz. Havuza giremedik, yüzemedik vaktimiz olmadığı için. Sadece bir 20 dakika saunada kaldım. Onun dışında yanında da bununla içilebilecek en güzel şey olan şalgam var. 60 gram yulaf, çay, bir ölçekte whey protein. Hemen hemen belki 1,5 ölçek bile olabilir. Bundan öncesinde öğlen yediğimden yine o sandviçten yedim. Şu an çarşamba günü bugün bu videoyu yüklüyorum. Bu üçüncü video olacak. Siz üçüncü video olarak izleyeceksiniz. Birkaç bir şey birleştirdim çünkü görüntüyü az çekmişim. Az konuşmuşum bir de. Son öğünümüz bu. Saat bir de şu an 11 yani. Ve ben yeni yemek yiyebildim. Çünkü iştir, güçtür, şu videoyu bitirmektir. Anca yetişebildim.